Mali ve Burkina Faso, Batı Afrika Devletleri Ekonomik Topluluğu'nun Nijer'e olası askeri müdahalesine karşı bu ülkeye savaş uçağı gönderdi. Nijer Devlet Televizyonu'nda yayımlanan haberde, Mali ve Burkina Faso'nun Nijer ile dayanışma halinde olduğu belirtilerek, Nijer'de savaş uçakları konuşlandırdıkları kaydedildi. Haberde, Mali ve Burkina Faso, Nijer'e yönelik her türlü saldırıya karşılık vermek üzere savaş uçaklarını konuşlandırarak yayımladıkları ortak bildiride verdikleri taahhütleri somut eyleme dönüştürdü ifadesi kullanıldı. Haberin görüntülerinde söz konusu uçakların Super Tucano tipi savaş uçağı olduğu dikkati çekti. ECOWAS ülkelerinin genelkurmay başkanlarının dün Gana'nın başkenti Akra'da düzenledikleri toplantıda Nijer'e askeri müdahalenin tarihinin belli olduğu duyurulmuştu.